Bugün pek çok kişinin kafasını meşgul eden bir soruyu konuşacağız. Günde kaç öğün yemek yemek daha sağlıklıdır? Bu soru basit gibi görünse de yanıtı o kadar basit değildir. Çünkü vücut farklı insanların farklı ihtiyaçlarına göre çalışır. Hedefimiz kilo vermek, sağlıklı kalmak, şeker ve kolesterol gibi değerleri dengelemekse öğün sayısı, öğün içeriği ve yemek zamanları üzerinde düşünmemiz gerekir. Birçok geleneksel yaklaşımda 3 öğün yemek, yani sabah, öğle ve akşam standart kabul edilir. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar gösteriyor ki bazı kişiler bu 3 öğünle harika sonuç alırken bazıları daha fazla öğünle ya da öğün sayısını azaltarak daha iyi sonuçlar alabiliyorlar. Önemli olan öğün sayısı değil, vücudunuzun genel dengesidir. İlk olarak şu noktayı netleştirelim. Vücut için önemli olan toplam alınan enerji ve besin kalitesidir. Eğer günde 3 öğün yediğiniz halde toplam aldığınız kalori dengesi vücudunuzun ihtiyacını aşıyorsa kilo alırsınız. Tam tersine günde 5-6 küçük öğün yediğiniz halde toplam kalori dengesi kontrol altındaysa bu da sağlıklı olabilir. Burada tek kriter öğün sayısı değildir. Uzun süreli açlık sürecinin de metabolizmayı yavaşlatabileceğini biliyoruz. Vücut uzun süre aç kaldığında enerji tasarrufu moduna geçer ve metabolizma hızını düşürür. Bu nedenle öğün atlamak, özellikle kahvaltıyı atlamak bazı kişilerde gün boyunca daha fazla açlık hissi yaratabilir ve gün içinde daha fazla yemek yemeye yol açabilir. Peki aralıklı öğün sayısı artırmak ne demek? Bazı uzmanlar gün içinde 5-6 küçük öğün yemenin kan şekerini dengede tuttuğunu, açlık hissini azaltarak aşırı yeme riskini düşürdüğünü söylüyor. Özellikle insülin direnci ya da kan şekeri kontrolü ile ilgili sorun yaşayan kişilerde bu yaklaşım olumlu sonuç verebiliyor. Ancak burada yine toplam kalori ve besin kalitesi devreye girer. 5-6 öğün küçük porsiyonlarda da olsanız, eğer yemeklerin içeriği çok yağlı, çok şekerli veya işlenmiş besinlerle doluysa sonuç gene olumsuz olur. Bir diğer yaklaşım ise aralıklı açlık yöntemi olarak bilinir. Bu yöntemde kişi belirli saatler arasında yemek yer, belirli saatlerde ise hiçbir şey almaz. Örneğin 16 saat aç kalıp 8 saat içinde tüm günlük yiyeceklerini tüketmek gibi. Bazı çalışmalar bu yöntemin kilo kontrolü ve metabolizmanın iyileşmesine yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Özellikle akşam yemeğini erken saatlerde bitirmek ve uyumaya kadar uzun bir açlık süresi bırakmak vücudun dinlenme ve onarım moduna geçmesine uygun olabilir.
Ancak aralıklı açlık herkes için uygun değildir. Özellikle kronik bir sağlık sorunu olan, düşük kan şekeri yaşayan veya ilaç kullanan kişiler bu yöntemi doktor kontrolü olmadan uygulamamalıdır. Her bireyin metabolizması farklıdır, yaşam tarzı farklıdır. Bu yüzden bu tür yaklaşımlarda kişiye özel değerlendirme yapılması çok önemlidir. Burada çok önemli bir kavram daha var. Besin kalitesi. Kaç öğün yediğinizden önce ne yediğiniz önemlidir. Yüksek lifli sebzeler, protein açısından dengeli yiyecekler, sağlıklı yağlar ve tam tahıllarla kurulu bir beslenme, öğün sayısı ne olursa olsun metabolizmayı destekler. Sağlıksız, işlenmiş gıdalarla dolu 3 öğünle beslenmek metabolizmayı yorar ve uzun vadede çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Öğün sayısında karar verirken bir diğer kritik unsur da uyku düzeni ve fiziksel aktivitedir. Uyku düzensizliği ve hareketsiz yaşam metabolizmayı yavaşlatır. Bu da ister 3 ister 5 öğün yiyin, vücudun aldığı besinleri daha fazla yağ olarak depolamasına yol açabilir. Aynı şekilde düzenli fiziksel aktivite metabolizmayı canlı tutar ve öğünlerde alınan besinlerin daha etkin kullanılmasına yardım eder. Uzun lafın kısası şudur: günde 3 öğün yemek zorundayız diyen kesin bir kural yoktur. Ciddi bilimsel çalışmalar 3 öğün, 4 öğün, 5-6 küçük öğün ya da aralıklı açlık gibi farklı yaklaşımların belli durumlarda etkili olabileceğini söylüyor. Tek başına öğün sayısı değil, yemeklerin içeriği, porsiyonlar, uyku, fiziksel aktivite ve günlük toplam enerji dengesi beraber değerlendirildiğinde sağlıklı sonuç verir. Sonuç olarak her birimizin vücudu özeldir. Başkasında işe yarayan bir öğün sayısı senin için uygun olmayabilir. Bu yüzden deneme yanılma ile birlikte uzman desteğini de yanına alarak sana uygun planı bulmak en akıllı yaklaşımdır. Öğün sayısını artırmak, azaltmak ya da farklı yöntemler denemek istiyorsan önce kendi yaşam tarzını, hedeflerini ve sağlık durumunu değerlendir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin.